Herkese merhaba dostlar, ben Aviator Efendisi. Hepiniz dostlar sizden gelen Max Rekorlar serimiz abi. Sizden gelenler serisine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hocam ilk oyunumuz Zeus versus Hades. Bu adam manyak bu arada, bu adam kırık. Bu adam kimse abi. Nereden geldi bizi buldu? Nereden geldi bizim Discord Telegram'ı buldu? Şaka yapıyorum bu arada. Abi üç yüz bin T L'lik Zeus Hades'e girmiş. üç yüz bin liralık Zeus alım yapmış adam. Adam max bet'te şu an. Yemin ediyorum max bet'te girmiş. Milyon indirmiş olması lazım ya. Moneyback'i yüzde yüz attı zaten. Şu an Moneyback'i yüzde yüz attı. Eğer iki tane üç tane daha açarsa abi adam buradan minimum on milyon para alması lazım. iki açtı, on açtı. Ortası boş, başı boş, sonu boş abi. Güzel aslında. Çarpanların yeri çok güzel de. Bir tane daha açacak mı? Moneyback geldi. Moneyback'i aldı abi. Tertemiz Moneyback'ini aldı. Bastığı parayı aldı bu arada. Kaç etti? iki yüz yirmi dört. Evet, neredeyse aldı. Bir altmış yetmiş bin lira içeride parası var. Ama üçü verecek mi? üçü verirse parayı siker bu arada ya. Kanka nereden aklına geldi amına koyayım? Zeus'a gelip üç yüz bin lira basmak ya. Abi nerede aklına geldi? Verdi lan, ne verdin? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını. Adam Zeus'un amını yardı. Bak adam Zeus'un amını yardı kanka. Adam on milyon para aldı minimum. Bak minimum. Kaç tur var? Oy, güzel bir sembol bağla be. Abi ne olursun güzel bir sembol bağla be. üç milyon, dört milyon, beş milyon. Var mı devamı? altı milyon beş yüz bin lira hocam. Ay! Zeus geldi, at geldi, kuş geldi, amına koyayım, sikti belasını. Sikti kanka, minimum beş milyon. Bak buradan sadece minimum beş... Ananı avradını sikeyim be. Abi deli misin be? on üç milyon altı yüz bin lira. Ay, just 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 grey. Kaç almış lan? on üç bin altı yüz x. on üç bin altı yüz x almış arkadaşlar. İkinci oyunda bu arada Wanted. Abi adam on üç bin altı yüz. Oyunu zaten max on beş bin x. Ulan kanka var ya, bin, şöyle bin dört yüz x ile max'ı kaçırmışım be. Hocam bu arada bu Euro mu? Evet arkadaş dostlar büyük ihtimal yurt dışında oynuyor. İzleyenimiz abi, takipçimiz. Euro ile girmiş. bir euro yirmi cent. Yani Türkiye parasıyla ortalama ne kadar ediyor? kırk T L mi? Aşağı yukarı kırk T L diyelim ya. Hadi kırk T L'ye gelmiş hocam. Wanted'a gelmiş. üç tane V S'yi açtı. dokuzu dördü verdi. yirmiyi ver be. Ananı sikim, yirmiyi verdi. Sende ne var? elli falan var mı? yirmi beş var, ver. Oy, anasını sikti bu arada. bin yüz, sekiz yüz, bin dokuz yüz de buradan amına koyayım. Kaç aldı lan?
Kaç euro aldı lan yavşak buradan? Amına koyayım adam kırk T L'ye bir euroya dört bin beş yüz euro aldı amına koyayım ya. Ne kadar ediyor lan Türkiye parasıyla? T L ne kadar ediyor oğlum bu? yüz elli mi? Ananı sikeyim, yüz elli bin lira para ediyor. kırk T L'ye yüz elli bin lira. Bitirdin mi? iki V S daha geldi bu arada ama sembol değersiz ya. White değer gerçi de devamında maskeli adam var, ondan biraz gelebilir arkadaşlar. Ama fazla geleceğini düşünmüyorum. Kaç verdi? Yok. Yani ağam şan bir şey alamadı. Maskeye bağlayamadı bu arada. Yukarıda kaldığı için. dört bin beş yüz elli yedi. yüz de buradan geldi. dört bin altı yüz. Adam yüz elli bin lira para aldı ya. yüz altmış bin lira. Eğer yanlış hesaplamadıysak hocam otuz beşten vursak kuru. Adam ortalama o civarda bir para aldı. Bir V S daha geldi bu arada. Neredeyse dört bin yedi yüz mü diyebiliriz hocam? dört bin altı yüz güzel. Tertemiz. Tertemiz bu arada. Euro oynuyor arkadaş. Yapacak bir şey yok hocam yurt dışında. Evet. Üçüncü oyunumuz Sweet Bonanza bin X. iki yüz elli T L'den girmiş arkadaş. Alım yapmış büyük ihtimal. Farm olduğunu düşünmüyorum. Binine mi girmiş? Evet hocam. Binine girmiş bu arada. Binine girmiş. Güzel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. altı yüz bin lira aldı lan. Adam beş dakikada altı yüz bin lira para aldı lan. Vay amına koyayım. Güzel para hocam. Güzel para. Biz de iki tane bin X yakalamıştık. altı milyon almıştık. Arkadaşlar altı yüz elli beş bin lira para almış dostlar. Sweet Bonanza bin X. Güzel vurmuş bu arada bin X'i ya. Daha devamı var mı? Devamı var mı? yedi turu var aslında ya. Bir tur daha verebilir. Belki milyonu görebilir arkadaşlar. Belki milyonu gösterirse eğer. yirmi x. Normalde girmemiş dostlar. bin x'ine girmiş ya. Normalde değil. Normalde de bin x atıyor bu arada. Ama çok nadir atıyor. Bayağı nadir atıyor. Eğer Sweet Bonanza oynamak istiyorsanız dostlar bin x'ine girip normalden alım yapın bu arada. O çok daha karlı abi. Çünkü bin x yakalama ihtimaliniz var. Normalde zaten aynı paraya basıyorsunuz. Ama en azından belki beşinci alımda, yirminci alımda hocam bir tane bin x'i koyarsa biz yakalayamadık arkadaşlar. Yani ekrana geldi ama patlatamadık. Ama şansınız varsa eğer güzel bir şekilde denk getirirseniz abi normalinden de bin x yakalama şansınız var, haberiniz olsun. Hocam adam altı yüz doksan dört bin lira para almış. iki yüz elli T L bahiste. Ay ananı sikim paraya bak. Evet hocam bu hangi oyun ya? Hmm, Sugar Rush bin. Kim bu arkadaş? Bu arkadaş tanıyan var mı hocam? bin dokuz yüz yirmi T L. Binine girmiş bu arada. dokuz yüz kaç ediyor? dokuz yüz altmış T L mi ediyor? dokuz yüz altmış bin lira basmış bu oyuna. dokuz yüz altmış bin lira.
Bu arkadaş gözüm ısırıyor bu arada. Yabancı değil gibi arkadaşlar. İzleyenler büyük ihtimal bilir. İzleyenler büyük ihtimal bilir. Bu arkadaşı gözüm bir yerden ısırıyor gibi hocam. Memati gibi. Altı turu var. Nasıl oynamış merak ettim bu arada ya. Dur bakalım. Yüksek girmiş, çok yüksek girmiş yalnız. Neye sinirlendi acaba ya? Neye kızdı da bastı bunu? Son parası mıydı acaba? Kafamda deli sorular. Dört turu var. Ee patladı amına koyayım. Vereceğim mi bir şey? Abi. yüz on yedi bin lira para aldı. Güzel oraya geldi. Kırmızı mor falan bir şey var mı? O da gelmedi. Son üç tur bu arada. Vallahi son üç tur. yüz yetmiş dört bin lira para aldı arkadaşlar. Uzatma da yok. Son iki tur bu arada. Uzatmayı verdi büyük ihtimal. Uzatmayı yüzde doksan verdi arkadaşlar. Uzatmayı yüzde doksan verdi. Yaptım bir şey. Abi nasıl kazandı bu arkadaş bu parayı ya? Chat. Nasıl kazandı oğlum bu parayı? Uy. Baba güzelliğe bir baksana be. Güzelliğe bir baksana be. Son tur uzatma. Son tur uzatma. Tek de tek. Amına kodum şakırı be. Ananı sikeyim senin gibi oyun. Ne oynadım la bunu? Ne oynadım be burayı be? Hocam adam dört yüz bin lira para aldı bu arada. Tertemiz cukkasına koydu arkadaşlar. Cukkaya tertemiz dört yüz bin lirayı koydu. Daha uzatması var adamın. Adamın daha uzatması var. Büyük ihtimalle izleyenler bunu bilir ya. Chat'tekiler bu adamın kim olduğunu bu adamın kim olduğunu abi şöyle bir yorumlarda belirtin dostlar. Tahminleri olanlar varsa eğer bu adamın kim olduğunu bir tahminlerde belirtin bakalım. Adam altı yüz seksen altı bin lira para aldı. Daha yedi turu var. Daha yedi turu var. Tek komboya gelecek gibi sanki he. Ee, bir uzatma daha mı acaba? Acaba? Kırmızı mor. Lollipop sarı. Son beşe girdi hocam. Son beşe girdi. Moneyback'i attı neredeyse arkadaşlar. Neredeyse moneyback geldi. Oy. Ananı sikeyim. Alt tabanın güzelliğini görüyor musun şurada bak. Alt tabanın güzelliğine bak, güzelliğine. Ay amına koyayım be. Ananı sikeyim. Paraya bir bak baba be. otuz beş milyon. Ananı sikeyim. Patlıcan közleme, patlıcan. Vallahi patlıcan közleme arkadaşlar. otuz beş milyon. Tek tur, tek el, patlıcan. Ah bir de kalp verseydi. Ah bir de kalp verseydi. Lollipop verseydi. Gerçi max amına koyayım. Vallahi gerçi max. Hocam kazanan arkadaşın eline koluna sağlık. Abi çok güzel oynamış ya. Tam göbeğe getirmiş bu arada. Yemin ediyorum tam göbeğe getirmiş. Mükemmel. Mükemmel abi. Arkasında kim varsa o gün bu adam bu parayı nasıl kazandı?
Yanımdaki arkadaşlara hepsine tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi. İyi ki buradasınız. Hocam son oyuna doğru geçiyoruz büyük ihtimal. otuz beş milyon sugar rush vurgunu. Hocam son oyunumuz beşinci oyun. Neymiş? Gates of Olympus. Normali mi bin x'i mi? Normali. otuz iki T L bet. on beş spin. Max aldı büyük ihtimal. Dur bakalım. Buraya geldiyse hocam bu video büyük ihtimal Max almıştır. Var mı devamı? Ananı sikeyim. Çok güzel bu arada. on dört adam tek turda iki yüz x aldı kanka. Tek turda iki yüz x. Ananı sikeyim beş yüz de geldi. Ya adamın daha on üç turu var kanka. on üç turu var. Adam kasaya yedi yüz elli x'i koydu ya. yedi yüz elli x. Lan şu oyunun şu oyunun bak maksimumu abi, şu oyunun maksimumu beş bin olmaması lazım ya. Bak yemin ediyorum şu oyuna yazık abi. Şu oyunun maksına yazık ya. Şu oyunun maksının minimum on bin lira olması lazım. Bak on bin x. Minimum on bin x olması lazım ya. Abi şöyle güzel x atan, şöyle güzel ödeyen oyunun maksimum kazancı beş bin x olması bana çok saçma geliyor. Max aldı bu arada. Tertemiz yüz altmış bin lira max aldı hocam. yüz altmış mı ediyor? yüz altmış ediyor. yüz altmış bin lira max aldı hocam. Adam tertemiz kasaya koydu. Dostlar ben öyle düşünüyorum ya. Şu oyunun maksiminin beş bin x olması bana saçma geliyor. Arkadaşlar son videomuzdu. Son sizden gelenlerdi arkadaşlar. Serimiz devam edecek bu arada. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere abi. Şansınız bol olsun.